Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size köpek çiş eğitimi, yani uygulamalı bir şekilde nasıl yapıyoruz, neler yapıyoruz, ee, köpeğimizi nasıl alıştırıyoruz. Şimdi genel olarak zaten herkes sahiplendiği köpek iki iki buçuk aylık civarı oluyor. Yavru köpek sahipleniyor. Ee, yavru köpeklerde eğitim biraz daha kolay oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, bizim köpeğimiz Karla ilk geldiği zamanlarda inanılmaz bir şekilde iki aylıktı. Pedini hiçbir şekilde aksatmıyordu. Ee, sonradan ufak ufak sağa sola kaçırmaya başladı. Serbest kaldıkça arkadaşlar e, her yere yapabileceğini düşünüyor. Ee, köpekleri sizin yönlendirmeniz lazım. Eğer ki siz yönlendirmezseniz e, onlar evin içerisine, halıya, sağa sola sürekli çişini yapacaktır. Yüksek ihtimal. Ee, şimdi Karla çiş eğitimi konusunda bayağı ilerledi. Şu an zaten altı aylık oldu. Yani bayağı o konuda iyi bir şekilde şu an ilerliyoruz. Ee, ben şurayı sizin için kurdum. Sadece fikir edinmek için. Yani fikir edinin diye. Böyle alan kısıtlama kesinlikle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Normalde ben bu şu an bunu kullanmıyorum. Bir aydır sadece balkona bırakmışım. Ee, hatta şöyle göstereyim ben size. Ben ortada e, çiş kaka muhabbeti olmasın diye. Şimdi masanın altı zaten kullanılmayan bir alan benim için. Masanın altına bir tane pet seriyorum. Gördüğünüz gibi zaten çişini az önce oraya yaptı. E, kakasını yapmıştı. Onu da peçeteyle kaldırdım. Ped hala kullanılabilecek şekilde. E, yani yüksek çoğunluğu şu an kuru, temiz. Ben e, masa altına alıştırdım onu arkadaşlar. Buraya yapıyor. Yani pedi yarım kesip de koyuyorum bazen. E, o şekilde de aksatmıyor ama büyüdükçe çiş oranı artıyor biraz. Çiş oranı artınca taşma yapabiliyor. O yüzden büyük tam ped seriyorum. Şimdi arkadaşlar herkesin merak ettiği, daha doğrusu insanlar sağda solda sürekli e, bu konuyla ilgili e, işte araştırmalar yapıyor. İşte köpeğime ve çiş yapıyor, köpeğim işte ağlıyor, bağırıyor, işte köpeğimi alıştıramıyorum e, gibi sorular var. E, şimdi arkadaşlar ben size şöyle anlatacağım. Fazla da çok aşırı uzatmak istemiyorum açıkçası. Şöyle bir alan yapmak zorundasınız kesinlikle evin içerisinde. Çünkü ilk geldiği zaman odaya bile bıraksanız, boş bir oda olsun, odada bile olsa o pedi bulup yapması çok uzun süre alacaktır ve yere yapacak. Ya ben şu alan kısıtlamayı yapmama rağmen bana bazen zorluk çıkarttığı oldu açıkçası. Şu çitlerden kesinlikle almanız lazım.
Yavru köpeklerde arkadaşlar yemeğini ve suyunu içtikten sonra yirmi dakika sonra ortalama çişini ve kakasını kesinlikle yapar. Çünkü şu an bunlar tam olarak e, büyüyüp gelişmedikleri için, kasları tam gelişmediği için e, çişini kakasını olduğu yere bırakır. Siz o canlıyı buraya salarsanız komple o her yere yapabilir. O yüzden bu kısıtlamayı yapacaksınız. Buraya geldiğimiz zaman bir tane pet sermişim. Tabii siz bunu biraz daha yaygın serin e, pedi. Ben şu an elimde e, böldüğüm bir pet vardı. Onu koydum size örnek olsun diye. Yani şöyle söyleyeyim. Yatak burada olduğu zaman e, mama ve su kabı karşıda olacak. Yatağa biraz daha yakın olsun. Tuvaleti de en uca koyacaksınız. Bu şekilde. Şöyle tam bir ped açtığınız zaman şuradan şöyle komple kaplayacak şekilde. Yani hayvan gece yatağın zaten üstüne yapmaz. Yani köpekler yatağın üzerine çiş kakasını yapmaz. Gece uyandığı zaman kalkıp gelip buraya yapacaktır. Karla şu an gece yapmıyor. Genelde uyuduğu zaman kalkmıyor. Tutabiliyor çünkü artık yavaş yavaş. Ondan dolayı fazla sorun olmuyor açıkçası. Ee, normalde bu teller e, bende daha genişti ama ben bir süre sonra alan kısıtlamayı balkona doğru açtığım için gördüğünüz gibi şöyle cam balkon göstereyim. Bu alanda bakıyorum ben bunu. Evin içinde de çıkartıyorum ama çok sık çıkartmıyorum. Çünkü kış ayları her yerde halılar var. Ne olur ne olmaz. Yapmıyor ama bu yapmayacağı anlamına da gelmiyor açıkçası. Halıya alışması için de ona buraya bir halı serdim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yani bunun üzerinde yatılabilecek bir şey olduğunu biliyor. Gündüzleri genelde orada yatıyor. Geceleri de yatağında yatıyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden halıya şu anlık bir şey yapmıyor. Sadece onu yatmak için kullanıyor. Pedi tamamen öğrendi. Ama dediğim gibi bir süre sabır gereken bir iş ve kesinlikle alan kısıtlama yapmanız gerekiyor. Alan kısıtlama yaptığınız zaman e, hayvanınız, pediniz yiyip içtikten sonra çişinde gelip yuvasından uzak bir yere yapacağı için direkt karşıya tele yakın gelecektir. Tele yakın geldiği zaman da pede yapacaktır haliyle. Bir süre sonra pede yapa yapa yani o yere bastığı zaman çişini kakasını yapmayacaktır. Öyle söyleyeyim size. Onun dışında e, normalde çitimiz biraz daha büyük. Şöyle bir kısmını ben burada kullanıyorum kapı girişinde. Çıkmıyor. Bekle dediğimde bekliyor ama gene de ben koyuyorum ki e, ben olmadığım zamanlarda evin içinde çok rahatça dolaşıp her şeye ulaşamasın ki ileride sorunlar yaratmasın. Dediğim gibi şu an altı aylık. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Durum bu şekilde arkadaşlar. Ama biraz sabır isteyen bir şey. Yani şu alan kısıtlamayı da yapsanız siz ister istemez e, dayanamayıp dışarı bırakacaksınızdır tahminim. Dışarı bıraktığınız zaman da e, o an çişini kaçırabilir. Ona kızacak, yapacak hiçbir şey yok açıkçası. Büyüdükçe, kasları geliştikçe tutmaya başlar. Tutmaya başladıkça da daha rahat olur. Ee, yeme konusunda da zaten yavru köpeklerde e, bütün gün önünde mama kalabilir. Ben şu anlık mama kabını bırakmıyorum önünde. Şöyle gördüğünüz gibi. Sadece yemek saatleri veriyorum. Hem daha iştahlı oluyor hem saatleri oturmuş bir şekilde. Şu an altı aylık üç öğün yemek veriyorum ben Karla'ya. Kuru mama yiyor sadece. Ekstra öyle e, ona alerji yapmayacak besinleri kendiniz keşfedebilirsiniz. Çünkü French Bulldog'lar fazlasıyla alerjik canlılar. Yediği her şeyden sorun yaşayabilecek ırklar. O yüzden her şeyi de yedirmiyoruz. Ev yemeği kesinlikle vermiyoruz. Kuru mamada sıkıntı olmasın diye. Çünkü ev yemeği verdiğinizde dışkıda da e, koku çoğalacaktır. Dışkılamayı da daha çok yapabilir. O yüzden sizlere tavsiyem ev yemeği vermeyin bir süre. Bir yaşına kadar hiçbir şey tattırmasanız en azından ileriki dönemde e, yediği şeylerden sonra kuru mamaya yememezlik yapmaz. Sadece ufak tefek besin olarak ben muz, brokoli tarzında bazen böyle veriyorum. Onun dışında bir şey verdiğim yok açıkçası. Ee, bu çitleri internetten bulabilirsiniz. Gene sormak isteyen arkadaşlarım olursa e, yardımcı olabilirim. Şu şekilde bir kapısı var. Buradan zaten giriş çıkış sağlıyor. Ee, dediğim gibi ben şu an size örnek olsun diye kurduğum için şu kenar duvar kesim kaldı. Normalde bu Karla bunun içinde kesinlikle durmaz. Bunu iterek bu şekilde açar burayı. Buradan da çıkar. O yüzden tam çit yapmanız gerekiyor. Yani her yeri dört tarafı da e, çitle kaplı olması gerekiyor. O şekilde ayarlarsanız sizin için daha iyi. Gel kızım buraya. Gel. Gel kızım. Ne oldu? Durumumuz bu şekilde. Şu an ben dediğim gibi tamamen salmışım. Hatta benim size e, nasıl yaptığımı da isterseniz göstereyim ileriki zamanda. Zaten videolarda da görünecektir ama size fikir olması amaçlı. Yani bir dakika arkadaşlar. Şöyle canlı canlı göstereyim. Ben şimdi bunu bu şekilde kullanıyorum. Şöyle. Bu şekilde kullanıyorum. Yani bu teli böyle takıyorum buraya.
Kafesi şu an benim telleri kullandığım şekil bu şekilde arkadaşlar. Ee, zaten genel olarak orada uyuyor geceleri. Ee, burada temizlik yaparken falan temizlik aletlerine karşı e, böyle saldırganlık işte <laughs> oynama amaçlı size iş yaptırmayabilir. Yani temizlerken sizi bayağı engelleyebilir. O yüzden ben yerine geçirdikten sonra kafesimi bu şekilde kapatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yatağı içerisine tam sığmış şekilde orada duruyor. İşlerim bittikten sonra tekrardan açıyorum. Ha, ben bunu da Karla'ya alıştırdım çünkü e, bunu alıştırmadığınız zamanlar ciddi anlamda sorun oluyor. Yani siz burada bir şey yapmaya çalışırken o atlayıp zıplayıp sürekli oyun. Yani disiplin her zaman iyidir. Sonuçta bir ömür beraber geçireceksiniz. Her açıdan iyi olacaktır. Şimdi Karla duruyor tabi. Bekle kızım. Hayır. Bekle. Sakın çıkmıyorsun. Bekle. Bekle çok önemli. Onu öyle... Hayır, hayır, hayır. Geç kızım yerine. Geç yerine. Geç kızım yerine. Geç. Geç yerine. Geç yerine bakalım. Geç. Bekle orada. Bunu kesinlikle onu öğretmeniz lazım. Ya beklemeyi öğrenmedikten sonra ciddi anlamda sıkıntı yaratabiliyor. Ufak ufak yaptıktan sonra da şöyle bir ödül tarzında bir mamayla onu mutlu edebilirsiniz. Aferin kızım, al, al kızım al. Al, aferin kızım, aferin, aferin, aferin. Aferin. Gel kızım yanıma. Gel, gel Karla. Gel. Otur kızım. Aferin sana. Ne oldu kızım? Ah. Ah, aferin kızım, aferin sana. Aferin sana, aferin. Yani durumumuz bu şekilde. Geç kızım yerine tekrar. Geç yerine Karla. Çabuk yerine geç. Aferin sana. Bekle orada. Ödüllendirmek her zaman için iyidir. Al kızım. Aferin, aferin. Gel kızım şimdi yanıma. Gel. Otur kızım. Bekle. Al kızım. Aferin sana, aferin. Bu şekilde temel komutlara uyuyoruz. Genel olarak. Gel kızım. Gel. Otur. Bekle.
Yat kızım. Yat. Bekle. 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 Hayır kızım. Sakin ol biraz. Gel yanıma. Ah. Şu anlık durum bu şekilde. Komutlarla ilgili sizlere video çekeceğim arkadaşlar. Ee, otur, kalk, yat, gel, git, bekle. Bunlar çünkü olmazsa olmaz temel itaatlar. Bunlar olmadığı zaman hayvandan soğursunuz arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani. Bu hobi size, bu sevgi eziyet olabilir. O yüzden bu canlarla beraber yaşayacaksak, onları seviyorsak komutları vereceğiz. Onlarla güzel zaman geçirmemiz için her zaman olması gereken komutları onlara öğreteceğiz. Ee, videoya abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Daha çok video istiyorsak, gerçekten detaylı e, bu canlarımızla ilgili bilgiler istiyorsak kesinlikle abone oluyoruz. Herkese çok teşekkürler. İyi seyirler.